Karşısı hastane. Hastane. Buraları çekelim. Kameram temiz galiba, değil mi? Bir buğulu geliyor ama gözlüğün camından da olabilir.
Asla görmüyorum.
Şimdi girince ilk devir oluyor. Hasta devri oluyor. Ve yoklamamızı alıyorlar. <laughs> Gelmezseniz eğer geç kalırsanız kötü şeyler yaşayabiliyorsunuz.
Bakalım.
Bakalım neler olacak ama yetiştik.
12 dakikamız var.
Bayağı yetiştik bence. Ha, gözüm buhar oldu. <laughs> Yine bomboş. Yaşasın. Çok mutluyum. Burası kırmızı alan. Şurası travma odası. Buradan da sarı alana geçiş yapıyoruz. Daha vizit başlamadı. Çünkü daha saat tam olarak 6 olmadı. Öyle. Günün en büyük eğlencesini yapacağız. Sepet sarkıtacağız. <laughs>
Düşme.
Daha ne kadar sarkıtacağız?
Ve siparişimiz.
Geldi. Leylekler bize kola getirdi.
Ve taco çiğ köfte deneyeceğiz.
Kanka bu çok saçma bir şey, ben böyle yiyorum.
Lapa lapa. Kar yağıyor.
Başladın mı? Hı hı.
Olmaması gereken bir şeydir bu. O da yok. Ondan sonra alt modunu alıyorum. Bu sefer kemiğe bakıyorum. Kemiğe bakarken önce arkaya da önce öne, sonra arkaya da öne, orta olacak şekilde iki.
Çıktı. 8:30 şu anda. Artık bize gidip uyuma vakti.
Güzel kuşlar.
Ama önce kahvaltı <laughs> vakti.
Kahvaltı yapacağız. Aa, simit alalım.
Hadi simit alalım.
Yani hoşuna gidecek bir yanı yok. 4 nöbet kaldı. Evet.